Merhaba arkadaşlar, bu on üç yaş sınırlamasından dolayı pek çok arkadaşımız mağdur durumda ve bazı arkadaşlarımız işte bu ekranda gördüğünüz şu anda bu özelliği kullanamazsın hatası alıyorlar. Bu hatanın sebebini söyleyeyim size. Siz formu doldurmuşsunuz, formunuz Instagram'a ulaşmış ama formu siz tekrar tekrar Instagram'a yollamaya çalışıyorsunuz demek. Yani Instagram bunu spam olarak algılıyor. Sanki kendisine yapılmış bir saldırı varmış gibi algılıyor. Eğer siz de şu anda bu özelliği kullanamazsın mesajı alıyorsanız arkadaşlar formu doldurmayı bırakın, tekrar tekrar yollamaya çalışmayın. Bir kez yolladıktan sonra yapmanız gereken şey sadece beklemek. Bunun bir süresi, yani belirli bir süresi yok. Size altı saat sonra cevap verirler diyemiyorum. Şu an bu sıkıntı yaşayan pek çok insan var. Bu sebepten daha geç cevap alacaksınız. Birkaç günü bulabilir. Sadece bekleyin. Formu doldurduysanız, kimliğinizi yolladıysanız sadece bekleyin arkadaşlar. Aksi takdirde bu formu sürekli doldurup yolladığınızda hesabınızda yapılan bir saldırı olduğunu düşünecek Instagram ve belki yolladığınız diğer formları da görmezden gelecek. O yüzden bir kez formu doldurduysanız ve yolladıysanız artık tekrardan formu yollamayın. Evet, bu videoda şu anda bu özelliği kullanamazsın uyarısının neden karşınıza geldiğini anlatmaya çalıştım. Gün içerisinde yine yaşanan bazı sorunlara dair küçük kısa videolar atacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.